Bugün 21 Temmuz Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Dün Türkiye Merkez Bankası yaptığı toplantıda politika faizini %15'ten %17,5'a yükseltirken kademeli sıkılaştırmayı destekleyecek seçici kredi ve miktarsal sıkılaştırma kararlarının alındığını duyurmuştu. Çok fazla geçmeden bu doğrultuda alınan kararla kur korumalı mevduat hesapları için zorunlu karşılık oranı tüm vadelerde %15'e yükseltildi. Diğer taraftan 6 aydan uzun vadeli TL mevduat hesaplarında ise zorunlu karşılıklar tamamen kaldırıldı. Yapılan düzenlemeyle sistemden yaklaşık 450 milyar TL likidite çekilmesi bekleniyor. Yine dün açıklanan BDDK verilerinde kur korumalı TL mevduat ve katılma hesapları 2,85 trilyon TL'den 2,96 trilyon TL'ye çıktı. Böylelikle KKM hesaplarında yeni rekor kırılmış oldu. Yani son dönemde hem kur korumalı mevduat faizlerindeki yükseliş hem de kurdaki artıştan dolayı piyasada oluşan likidite fazlası para politikasının etkinliğini azaltma riski oluşturuyordu. Merkez Bankası bu etkiyi ortadan kaldırmak için zorunlu karşılık politikasıyla likiditeyi sıkılaştıracak. Bu durum KKM faizlerinin düşmesine ve KKM cazibesinin azalmasına neden olabilir. ABD'de ise bilanço döneminin etkisi sürerken gün gelen iş gücü verileri ABD'de iş gücünün dayanılmaz güçlüğünü koruduğunu teyit eder nitelikteydi. Bu nedenle Fed'in enflasyonu kontrol altına almak için faiz oranlarını daha uzun süre yüksek tutacağını ima etmesinin ardından dün dolar endeksi yükseldi ve küresel hisse senetleri düşüş yaşadı. Buna karşılık düşen manşet enflasyon rakamları ve yumuşak iniş umutlarının yönlendirdiği piyasalar, Fed'in 26 Temmuz'daki iki günlük politika toplantısının sonunda son kez faiz oranlarını arttırmasını bekliyor. Önümüzdeki süreçte artık gözler açıklanmaya başlayan bilançolarda olacak. Endekste hisse bazlı hareketlerin daha ön planda olmasını beklediğimiz bu dönemde trendinin devamı ile beraber 6585 seviyesini ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde trendin devamı beklenebilir. Ara destek noktası olarak gördüğümüz 6585'in üzerinde yaşanacak hareketlerde ise 6860 ve 7000 seviyeleri kısa vadeli dirençler olarak izleyeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.